Ne istiyorsunuz bakalım?
Hocam, hani biz geçen gün parkta karşılaşmıştık ya, siz de fotoğraf çekiyordunuz.
Aa, fotoğraf çekmeye bayılırım çocuklar.
Kameranız da çok güzeldi tabii.
Yani şimdi benim kameram diye demiyorum ama gerçekten çok iyidir. İnanmayacaksınız, bir servet harcadım ona.
Ha işte bize o kamera lazım.
Nasıl yani? Niye ki?
Bir klip yarışması vardı hocam, onda.
Ha. Kim düzenliyor?
Dedikoducu kanalı var ya hocam o.
Dedikoducu. Yahu çocuklar, adı dedikoducu olan bir kanalın yapacağı yarışmaya niye önem veriyorsunuz ki? Boş verin gitsin.
Hocam aslında bizim amacımız kazanmak değil.
Ya?
Biz sadece bir klibimiz olsun istiyoruz.
Ha.
Hocam biz çok hazırlık yaptık. Ne olur.
Hocam vallahi gözümüz gibi bakarız. Gözümüz çıksın bakarız hocam.
Evet hocam lütfen.
Hocam eğer kamerada bir tane çizik olursa benim de adım Arda değil.
Tamam çocuklar, tamam. Sizi kırmayacağım. Ama bir şartım var.
Ne hocam? Buyurun hocam, buyurun.
Klibi ben çekeceğim.
Nasıl yani?
Yani yönetmeniniz ben olacağım.
Nasıl yani?
Yani şimdi çocuklar, ben de çocukluktan gelme bir yönetmenlik yeteneği var. Çocukken yönetmen olmak istediğimden bahsetmiş miydim size? Ya hatta bir kısa filmim var ya, ödül aldı.
Hocam siz çocukken Yeniçeri olmak istemiyor muydunuz ya?
Bir keresinde de oyuncu olmak istediğinizi söylemiştiniz.
Yani şimdi çocuklar, övünmek gibi olmasın ama ben çok yönlü bir insan olduğum için hepsinden biraz var. Böyle yani.
Tabii ki hocam.
Evet tabii hocam öylesiniz. Evet.
Vardır hocam.
Tamam o zaman oldu bu iş. Biz mekan bakmaya gidelim.
Hadi bakalım.
Hadi.
Teşekkürler hocam.
Klip ha?
İlginç. Bayağı ilginç.
Neymiş o ilginç olan şey?
Klibimizin izlenme sayısı artıyor ve aynı gün dedikoducu denen hain klip yarışması düzenliyor. Kim bu dedikoducu? Neden bizimle uğraşıyor?
Hain deme ya. Bence artık bizi seviyor. Baksana sırf biz kazanalım diye klip yarışması bile düzenliyor. Canım ya.
Ayberk, hiç yaşın adamı değilsin biliyor musun? Kalbin maksimum 3 yaşında. O kadar temizsin yani.
Evet. Yeni bir kurgu yaptım ve klibimizi de yolladım. Şimdiden hepinizi kutluyorum bebeklerim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Mavi Ay'da klip çekiyormuş.
İşte buna gülerim. Peki neyle? Mesela tost makinesiyle mi? <laughs>
Hayır. Savaş Hoca'nın harika kamerasıyla.
Ne? Ama geçen sene ona servet ödemişti.
Evet. Ve onunla Mavi Ay'a mükemmel bir klip çekecek.
Ha, bir de kendisi çekecek öyle mi?
Hiç kasmayalım bence. Bizimki kadar iyi olamaz.
Hayır, olmaz, olamaz. Onların klip çekmesine asla izin veremeyiz ya. Ya günler sonra ilk defa mutluyum, fenomen olmuşum. Biraz tadını çıkarmak istiyorum ya.
Sen merak etme kardeşim. O klip çekilmeyecek. Günler sonra okulda ilk defa bir forsumuz olmuş. Bunu kaybetmeyeceğiz.